altı Şubat'ta depreminden sonra suylarımız her geçen gün azaldı. Osmaniye İl Özel İdaresi'ne bir dilekçemizi verdik. Sayın Valimize bildirdik. iki bin yirmi dörtte sondaj çalışmaları oldu. Bu yüzden tüm devletimize ve emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Panelimiz elli dört tane. Buranın, eee, gücü olarak otuz kilowatt motoru çeviriyor. kırk H P. Kuyu yüz kırk beş metre. Şu anda, e, doksan metreden su alıyor. Suyumuz sabah sekiz kırkta güneş doğduğunda bu su depoya akıyor. Akşamda güneş geçtiğinde tabii ki, e, enerji düşüklüğünden suyumuz kesiliyor ama şu anda suyumuz kısmi olarak da yeterli. bin sekiz yüz metre uzunluğu var. Yaklaşık yüz, e, yani iki yüz metre. Bu
Şu an ama köyünüzün su sıkıntısının büyük bölümü çözüldü, öyle mi?
büyük bölümü değil, yani içme suyu komple çözüldü şu anda.